Siyasi krizler yaşandı. Genç kuşaklar birbirler, birbirine düşürüldü. Sivil siyaset devre dışı bırakıldı ve askeri darbeler oldu. Elbette bu ülkenin tarihinde çok ciddi ekonomik krizler yaşandı. Toplum bir gecede biriktirdiği maddi değerlerinin yarısını kaybetti ve askeri darbeler oldu. Ancak bu ülkenin tarihinde ilk defa hem sosyal, hem siyasal, hem de ekonomik kriz birlikte ve at başı gidiyor. Ülkemiz nasıl ve niçin böylesine berbat bir noktaya savruldu diye sorduğumuzda ise cevap olarak karşımıza adına başkanlık sistemi denilen adalet ve liyakat sisteminden kopmuş, liyakat sisteminin defedildiği, istişare ve denetim mekanizmalarının bertaraf edildiği tek adam rejimi çıkıyor. Evet, ülkemizin içine düştüğü fetret devrinin tartışmasız en büyük sorumlusu AK Parti M H P ikilisinin başımıza bela ettiği tek adam rejimidir. Hatta bu rejime Erdoğanizm de diyebiliriz. Kendine münhasır bir rejimdir ve yeryüzünde eşi ve benzeri yoktur. Kıymetli basın mensupları, iki bin iki yılında çok büyük beklentiler ve çok yüksek umutlarla milletten yetki aldı, yetki alan AK Parti ve Erdoğan iktidarı, geride büyük hayal kırıklıkları, sosyal travmalar ve enkaz yığınına dönmüş bir ülke bırakarak siyaset sahnesinden çekiliyor. Ancak hiç kuşku yok ki Türkiye bütün bu sorunların üstesinden kısa sürede gelebilecek bir ülkedir. Eğitimli ve yetişmiş insan kaynağımız, her şeye rağmen işleyen sanayi sistemimiz, geniş ve bereketli ovalarımız, tarımsal üretim altyapımızla, iklimi, coğrafyası ve tarihi kültürel birikimiyle bu ülke, yeryüzünde potansiyeli en yüksek ülkelerinden, ülkelerin başında gelir. Yeter ki bu potansiyel doğru, adil ve demokratik bir sistem üzere yapılandırılmış olsun. Ve işte Gelecek Partisi olarak bizler adil, demokrat, özgür, bilimle barışık, bağımsız ve kardeş bir Türkiye inşa etme iddiasıyla halkımızın huzurundayız. Ülkemizin sorunlarını biliyoruz. Çok güçlü bir kadromuz var. Ayrıca Burdur'umuzun potansiyelini, imkanlarını ve önceliklerini biliyoruz ve bu konuda aylardır çok ciddi bir çalışma, bir saha çalışması yapıyoruz.
Dersimize çok iyi çalıştığımızı bilmenizi isterim. Genel Başkanımız Ahmet Davutoğlu yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi iki günü şehrimizi ziyaret ettiğinde kendisinden Burdur'u tarım ve hayvancılık üretiminin başkenti yapacağız sözünü aldık ve bunu bizzat kendi ağzından Burdur kamuoyuna duyurduk. Basınımızın kıymetli temsilcileri, hiç kuşku yok ki Türkiye yeni bir döneme giriyor. Ve bu yeni dönemde Millet İttifakı'nın bir bileşeni olarak Gelecek Partisi, ülkemizin ve Burdur'umuzun dertlerine derman olma kapasitesine sahiptir. Biz hazırız, Burdur hazır, Türkiye hazır. Burdur'u ve Türkiye'yi yönetme iddiasındayız ve bu anlamda bu dönem on dört Mayıs'ta yapılacak seçimlerde milletvekili aday adayıyız. Evet.
Teşekkür ederim.
Biz de sağ olunuz.